Herkese merhaba. Bu videoda 20.000 tane Quixel assetini tek tıkla 1 dakika içinde bedava indirmeyi göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Gördüğünüz gibi yani çok yüksek kalite assetler. Aşırı yüksek yani gerçekten AAA, yani zaten Unreal Engine şeyleri. Yani bu asseti bedava almak gerçekten inanılmaz bir şey yani. Bir Unity <laughs> kullanıcısı olarak. Unreal Engine Quixel ile birlikte 2025'in başına kadar bedava devam ettirecek. Zaten şu an bedava. Ha, önceden de bedavaydı. Politika değişikliğine gittiler. Artık paralı yapacaklar. Biz de paralı yapmadan önce hepsini bedava alacağız ve tek tek seçerek değil de tek tıkla kod ile hepsini alacağız. Şimdi direkt videoya geçelim istiyorsanız. Bu arada buradaki şeyleri sadece Unreal Engine'de değil Unity'de de kullanabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. O size kalmış. Buradan öncelikle bir tane GitHub reposunu vereceğim ben size. Buraya geleceksiniz ve buradan Raw'a basacaksınız. Buradaki her şeyi CTRL A, CTRL C. Hepsini seç ve kopyala yaptık. Buraya geleceksiniz. Tabii ilk önce account'unuzu girmeniz lazım. Hesabınızı girdikten sonra hiç Epic ile gireceksiniz bu arada. Epic'i ilk defa kaydoluyorsunuz. Birkaç şey yapmanız lazım. Onu yaptıktan sonra bu hesabı bu linki açacaksınız. Buradan aynen şunu yapacaksınız. Aldığınız kodu yapıştıracaksınız. Bu kadar aslında. Yapıştıracaksınız ve enter enter diyeceksiniz. Fakat ben zaten indirdiğim için bir şey indirmeyecek şu an. Yani 20.000 tane asseti indirmeyecek. Buradan diyor ki işte emin misin vesaire bilmem ne. Evet diyeceksiniz. Ama önceden şunu söyleyeceğim. Şimdi ben buraya kopyala yapıştır yaptım. Bunu yapabiliyorum. Ama siz ilk defa yapacaksanız bir ayar yapmanız lazım. Onu da hemen göstereyim. Yapmanız gereken ayarı aslında direkt ekranı koyayım ben. Yani buraya şu command line'ına burada F12 dedim de F12'ye bastıktan sonra konsola geçmeniz lazım. Siz şu an elementtesinizdir büyük ihtimal. Konsoldan buraya yazmanız lazım. Ve burada çıkacak hata şu. Siz buraya bir şey kopyalayıp yapıştıramazsınız gibi bir şey çıkıyor. Hani uyarı çıkıyor. Zararlı kod olabilir vesaire bilmem ne diye. Biz oraya bir aşağı küçük bir şey yazacağız. Paste allow gibi bir şey, tam hatırlamıyorum. Onu yazdıktan sonra kopyala yapıştır yapabiliyorsunuz. Şimdi 20.000 tane asset var ortalama. Ama bu ilk yapışınızda %95'ini yüklüyor. Sonra bir kere daha yapın. Bu aynı şey, gelin buraya, açın buraya, F12'ye basın. Açın ve bir daha kopyala yapıştır yapın buraya. Ondan sonra bir geri kalan %5'lik kısmını da yükledi. Ben de öyle oldu. Belki siz de iki kere değil de 5 kere yapmanız gerekebilir. Onun dışında bunu yaptıktan sonra bir tane hata verecek. 403 hatası. Bu 403 hatası neden verecek? Öncelikle çok fazla server'a istek yolluyorsunuz. Bu yüzden oluyor. Bunu bir 5-10 dakika beklediğinizde düzelecek. Bir F5 attığınızda düzelecek. 5-10 dakika sonra. Ondan sonra bir daha geleceksiniz. F12'ye basıp yine buradan kopyala yapıştıracaksınız. Şu an nedense olmadı. Neyse, kodu buraya yapıştıracaksınız. Ve ondan sonra çok büyük ihtimal benim gibi şu an tüm assetleri almış olacaksınız. Umarım bu video faydalı olmuştur. Faydalı olduysa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.